sekizinci sınıf kareköklü ifadelerde bölme işlemi kullanacağımız kaynak sonuç yayınları birinci fasikül sayfa yüz yirmi. Sevgili öğrenciler, kareköklü sayılarda bölme işlemi yapıyoruz. Kareköklü sayılarda bölme işleminde iki kural vardır. Kuralın birincisi kök içindeki ifadeler A bölü B şeklindeki ifadeler kök dışına ayrı ayrı böyle A bölü B şeklinde yazılabilir. Bir ya da ayrı ayrı kök A bölü kök B şeklinde olan ifadeler ortak kök içine alıp A bölü B şeklinde işlem yapılabilir. Duruma göre iki tercih yapmamız gerekiyor. Evet, birinci örneğimizle başlayalım. Arkadaşlar şimdi birinci örneğimizde altmış dört bölü yüz yirmi bir. Bakın ortak kök içindeki altmış dört ve yüz yirmi bir ayırırsak kök altmış dört bölü kök yüz yirmi bir diye sekiz bölü on bir olarak altmış dört sekiz, yüz yirmi bir de on bir olarak çıkacaktır dışarıya. Birinci sorunun cevabı Ceyhan. İkinci sorumuzda ondalık kesirlerde kareköklü ifadelerde ondalık kesirler konusu. Şimdi öncelikle kareköklü ifadenin içindeki ondalığı yüz altmış dokuz bölü yüz diye yazıyorsunuz. yüz altmış dokuz bölü yüzü bakın ortak kök içinde bunu ayırarak kök yüz altmış dokuz bölü kök yüz şeklinde düşündüğümüzde altmış dokuzun on üç, yüzün de dışarıya on çıktığını göreceksiniz. Bu da ondalık olarak bir nokta üçe karşılık gelir. Ne yaptık? Or- ortak kökün içindeki yüz altmış dokuz bölü yüzü ayrı ayrı düşünerek sonucumuza ulaştık. Üçüncü sorumuza baktığımızda burada da bir taktiğimiz var. Yine aynı şekildeki ondalık kesri, kök içindeki ondalık kesri şöyle yazabilirsiniz. dört bölü, bakın dört sıfır var. dört sıfır olacak şekilde şöyle yaptık. Ortak kök içindekini ayrı ayrı düşündüğümüzde cevabın, burada da dört sıfır vardı. dört dışarıya iki çıkar. E, on bin de dışarıya yüz diye çıkacaktır. O da ne yapar? yüzde iki yapar. Bir diğer yöntem ise ikinci yolumuz. Şöyle yapabilirsiniz ikinci yöntemle. dört tane basamaktan, virgülden sonra basamağınız var. Ondalık kısım. O zaman iki tane olacak şekilde dört de dışarıya iki çıkar. Bakın cevabımızı direkt bu şekilde yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuza geldiğimizde dördüncü sorunun, evet dördüncü sorumuza bakalım. Bir saniye ilerletelim. Evet, dördüncü, dördüncü sorumuz olmadı. Bir hata verdi. Tekrar dördüncü sorumuzu açacağız sizinle. <clears throat> Evet, dördüncü sorumuz sayfa yüz yirmide dördüncü soruda kaldık arkadaşlar. Evet, tekrar paylaşımı yapayım. Evet, sayfa yüz on yüz yirmi dördüncü soru. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Şimdi Ortak kök içine alarak bu işlemi birinci yöntemle yapabilirsiniz. Bakın ortak kök içinde kırk sekiz bölü üç derseniz kırk sekizi üçe böldüğünüzde on altı çıkar. O da dışarıya dört çıkacaktır. Bu birinci yöntem. Ee, ikinci yöntemde ise kırk sekizi a kök b şeklinde yazabilirsiniz. İkinci yolumuz şöyle olsun. Buraya da ikinci yol diyelim. Şimdi kırk sekiz on altı çarpı üçtür. on altıyı da dışarıya dört alırsak dört kök üç diye a kök b şeklinde yazdık. Altta da kök üçümüz var. Buradan kök üçler götürdüğünde direkt cevabı dört olarak yapabiliriz. Bu da ikinci yolumuz. Evet, e, yöntemler çok, bir tane sonucumuz var. Şimdi aynı şekilde a kök b şeklinde yazabildiğimiz gibi e, bunları ortak kök içine alarak da çarpabiliriz. Şimdi birinci yöntemle yapalım. altı ile elliyi çarpalım arkadaşlar. üç yüz olsun ortak kök içinde. Paydamızda da kök otuz var. Ortak kök içine aldığımızda bunları üç yüzü otuza böldüğünüzde ne çıkacaktır? on çıkacaktır. Cevabımız kök on olarak bulunur. Diğer yöntemle yapacak olursanız kök altı burada kalsın. yirmi beş çarpı ikidir. elliyi beş kök iki yazarsınız. otuzu da kök altı çarpı kök beş diye yazdığınızda bakın bunlar birbirini götürecektir. Daha sonra eşlenekle çarpı kök beşle yok etmeniz gerekecek. Buradan beş kök on bölü aşağısı da beş çıkacak. beşler birbirini götürecek ve kök on olarak bulacaksınız beşinci soruyu. altıncı sorumuza geçelim. Evet, altıncı sorumuzda a kök b şeklinde yazalım. Nasıl yapalım? yetmiş ikiyi nasıl yazabilirsiniz? otuz altı çarpı ikidir. otuz altı dışarıya altı kök iki çıkar bölü. sıfır on altıyı arkadaşlar bakın ondalık kesimini şöyle anlatalım burada, not diyelim. sıfır on altı biz bunu kesir olarak on altı bölü yüz yazdığımızda ortak kök içinde biz bunu ayrı ayrı on altıyı kök dört kök on altı dört diye çıkar, kök yüzde dışarıya on çıkar diye düşünebiliriz. Buradan dört bölü on gelir. Aynı şekilde sıfır sıfır dört yani sıfır tam yüzde dörtte ise sıfır tam yüzde dörtte ise cevabımız sıfır virgül iki gelecektir. Yani iki bölü on gelecektir. İşlemi düzenlediğimizde altı kök iki aynen kalıyor. Burası altı bölü on yapıyor. Bölmede birinci kesir aynen alınır. Yani altı bölü kök iki aynen alınıyor. Çarpı on bölü kök altı diye paydayı değiştiriyoruz. Evet, on bölü altı bölü onu on bölü altı yapıyoruz. altılar gittiğinde on kök iki olarak cevabımızı Denizli şıkkında görüyoruz. yedinci sorumuza geldiğimizde <clears throat> yedinci sorumuzda A kök B şeklinde yazabiliriz ya da ortak kök içine alabiliriz. Bakın şöyle yapalım. yetmiş ile kırk iki ortak kök içinde yetmiş çarpı kırk iki diyelim. Bakın işlemi yapmayalım. Alt taraftakinde üç çarpı on diyelim ortak kök içinde. Çarpmada ortak kök içine alabiliyoruz. Yine aynı şekilde bölmede yukarıdaki yetmiş çarpı kırk ikiyi alttakini de üç çarpı on diye ortak kök içine alarak işlem yapacağız. Evet, buraya kadar ne yaptık? Ortak kök içine aldık. Yaptığımız tek şey yetmiş ve kırk ikiyi ortak kök içine aldık. üç ve onu da aynı şekilde. Daha sonra bunları E, ortak kök içinde bölme işlemi yapacağız şimdi. yedi ile onu sadeleştirdiğimizde bire yedi kalır. kırk iki ile üçü sadeleştirdiğimizde bire arkadaşlar on dört kalır. Bu durumda cevabımız yedi çarpı on dört kök içinde. Şimdi burada bir taktik daha var. yediye benzeyecek şekilde on dördü yedi çarpı iki yazıyorum. Çünkü yedi çarpı iki şeklinde yazdığımızda burada bir yedi çifti meydana getiriyoruz. yedi çift dışarıya yedi diye çıkacak ve cevabımız yedi kök iki olarak Ceyhan şıkkında bulunacak. sekizinci sorumuza geldiğimizde A kök B şeklinde çevirerek bu soruyu çok kolay yapabilirsiniz. on iki nedir arkadaşlar? dört çarpı üçtür. dört dışarıya iki çıkar. iki kök üç çarpı on sekiz dokuz çarpı ikidir. dokuzu dışarıya üç alacağız. üç kök iki bölü kök üçü ortak aynen yazdık. Daha sonra bölü on sekiz e, kök üçü aynen yazıyoruz. Kök üçe yazdık. Altta altı ve yirmi dört var. E, şöyle yapabilirsiniz. Kök altıyı alalım. yirmi dördü de dört çarpı altı diye düşünelim. dört dışarıya ne diye çıkar? iki kök altı. dört dışarıya iki çıktı. A kök B şeklinde yazdık. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimiz varsa önce bir bakalım. Bakın kök üçler kendi arasında gidiyor. Buradan şimdi iki ile üçü çarpıyorum. altı kök iki bölü bir. Daha sonra çarpı yapalım. Şu alt tarafı üste getireceğiz şimdi. Burayı düzenlersek iki gelir bakın buradan katsayı. Kök altı ile kök altı da altı yapar. Yani altı kere ikiden on iki. Paydası on iki. Bunu bölmeyi çarpmaya çevirdiğimiz için on ikiyi yukarıya alıyoruz. Kök üçümüz aşağıda kaldı. Buradan işlemi yaptığımızda altı ile on ikiyi çarpıyoruz katsayı. yetmiş iki kök iki bölü kök üç. Şıklarda böyle bir şey yok. O zaman kök üçü, paydadaki kök üçü yok etmemiz gerekiyor. Bunun için ise yapacağımız taktik paydadaki kök üçü yok etmek için eşleniği ile yani kök üç ile pay ve paydayı çarpmamız gerekiyor. Bu durumda yetmiş iki kök iki ile üçü çarptığımızda altı. Alttaki kök iki, kök üçler iki tane kök üç çifti üç yapar. yetmiş ikiyi üçe böldüğünüzde cevap yirmi dört kök altı olarak C şıkkı olarak buluyoruz. dokuzuncu sorumuza geçtiğimizde dokuzuncu soruda yüz sekiz bakın otuz altı çarpı üç şeklinde yazarsak A kök B şeklinde, yirmi beşi de beş çarpı üç yaptığımızda A kök B şeklinde dönüştürmüş oluruz. otuz altı dışarıya altı çıkar. altı kök üç eksi yirmi beş dışarıya beş çıktı. beş kök üç bölü kök üç. altı kök beş, altı kök üçten beş kök üç çıktığında bir kök üç kaldı. Paydamızda kök üç var. E, pay ve payda aynı olduğu için yani kök üçler birbirini götürdüğü için cevabımız bir olur. dokuzuncu sorunun cevabı A şıkkı olarak bulunur. onuncu soruda değişik bir soru tarzı var. onuncu soruda şöyle yapabiliriz şimdi. E, otuz dışarıya çıkmaz ama e, yirmi dört çarpı beştir. Aşağıdakiyle bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Aşağıdaki on beş ve on da çıkmıyor. O zaman şöyle yapabiliriz.
E, otuz ve yirmide ortak olan sayı nedir arkadaşlar? ondur. Şöyle yapalım mı? Bakın otuzu üç, otuzu şöyle yazabiliriz. üç çarpı on diye yazabiliriz kök. E, yirmiyi de e, iki çarpı on diye yazabiliriz. Bakın ortak olanları yapıyorum. on beşte ne var? beş var. Yani beş çarpı üç. E, onda ne var? beş çarpı iki var. beşler ortak. Şimdi ortak payda e, ortak çarpan parantezine alma diye bir konumuz var. E, kök on ortak parantezine alırsak içeride kök üç artı, burada ise kök onu aldığımızda kök iki kalır. Bölü. Aşağıda kök beş ortak parantezine aldığımızda kök üç gelir. Böl, artı kök beşini aldığımızda kök iki gelir. Evet, buradaki taktik niye böyle oldu? Değişik bir soru tarzı. Bakın kök üçler artı kök iki ile alttaki kök üç artı kök iki gittiğinde ne kaldı? Yukarıda kök on, aşağıda kök beş kaldı. E, ortak kök içine alıp onu beşe böldüğünüzde arkadaşlar cevabımız iki çıkacaktır köklü. Yani cevap kök iki. Evet, onuncu sorunun cevabı A yapar. on birinci soruya geldiğimizde A kök B şeklinde yaparak sonucumuzu kolayca bulabiliriz. yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. yirmi beş beş çarpı yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. yüz yirmi sekiz altmış dört çarpı ikidir arkadaşlar. Şimdi kırk sekiz e, elli yirmi beş çarpı ikidir. kırk sekizi nasıl yazalım? on altı çarpı üç yazabiliriz. on altı çarpı üç. Bu durumda başlayalım. dokuz kök üçün dokuzu dışarıya üç gelecek. üç kök üç. yirmi beş dışarıya beş gelecek. beş kök üç. Eksi altmış dört dışarıya sekiz kök iki geldi. Bölü. on altı dışarıya dört geldi. dört kök üç. Eksi yirmi beşten beş kök iki yazarız. Artı kök iki geldi. Şimdi burada da <clears throat> işlemlerimizi sadeleştirmemiz gerekiyor. Burada bir sıkıntı var mı bakalım. Şöyle düzenleyelim. Burayı üç kök üçte beş kök üçü topladığımızda sekiz kök üç eksi sekiz kök iki yaptı. Aşağıdaki işlemi yapalım. dört kök üçü aynen yazdığımızda burada beş kök ikiden bir tane kök ikiyi çıkarttığımızda eksi dört kök iki kalır. Şimdi sekiz parantezine aldığımızda kök üç eksi kök iki sekiz parantezine. Aşağıdakini dört parantezine aldığımızda kök üç eksi kök iki gelir. Bu durumda kök üç eksi kök ikiler, yani parantezin içindeki kök üç eksi kök ikiler birbirine götürdüğünde cevabımız sekiz bölü dört, yani cevap iki olarak bulunacak. on birinci soru C. Evet, on ikinci soruya geldiğimizde bakın eşlenek var. Bir eksilisi bir artılısı var. Bu eşlenek konusunda kök on eksi iki ile kök on artı ikinin cevabı a kare eksi b kare formülünden kök onun karesi on, kök, e, kök onun karesi on, ikinin karesi de dört yapıyor. Bölü otuz. ondan dört çıktı altı bölü otuz. Sadeleştirdiğimizde bir bölü beş olarak Denizli şıkkı olarak cevabımızı buluyoruz. on üçüncü soruda yine bir eşlenek sorusu var. sekiz eksi kök yedi ve sekiz artı kök yedi de birinci karesi altmış dört eksi ikincinin karesi yedi. Buradan bulunuyor. Altta kök beş eksi kök iki, kök beş artı kök iki var. Birincinin karesi beş, ikincinin karesi kök ikinin karesi iki, kök beşin karesi beş. altmış dörtten yediyi çıkarıyoruz arkadaşlar. elli yedi bölü elli yedi bölü beşten iki çıktı üç. Evet, elli yedi bölü üçten cevabımız ne olarak bulunacak? on dokuz olarak buluyoruz on üçüncü soruda. Geldik on dördüncü sorumuza. Bu tür sorularda yapmamız gereken işlem öncelikle kök içindeki ifadenin işlemini yapmamız gerekir. Yani bir bölü dokuz ile bir bölü on altının paydalarını eşitliyoruz. Yani bunu on altı ile bunu dokuz ile payda eşitlediğimizde bakın kendiliğinden kolaylaşacak işlemimiz şimdi. Yukarısı on altı artı dokuz, aşağısı ise on altı çarpı dokuzdan gelecektir. Şimdi on altı dokuz ne yapar topladığımızda yirmi beş. on altı ile dokuzu çarptığımızda ise yüz kırk dört olduğunu göreceksiniz. A kök B şeklinde yazdığımızda ya da kök A bölü kök B diye ayırdığımızda arkadaşlar yirmi beşi beş diye, e, yüz kırk dördü de on iki diye çıkaracağız. Yani şurada yaptığımız işlem şöyle kök yirmi beş bölü kök yüz kırk dört diye işlemi ayırdık ve cevabı beş bölü on iki olarak bulduk on dördüncü soruda. Geldik on beşinci soruda. on beşinci soruda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı, kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanına oranı nedir diyor. Evet, birinci dikdörtgenimizin alanını bulalım. beş kök iki ile üç kök altıyı çarpıyoruz. üç kök, şurada yapalım. beş kök iki ile üç kök altıyı çarpıyoruz. Bu durumda on beş kök on iki oluyor arkadaşlar birincinin alanı. İkincisinin alanını yapalım. dört kök üç ile iki kök iki çarpıyoruz. dört kere iki sekiz. Kök üç ile kök iki kök altı yaptı. Evet. Birincinin alanı, ikincinin alanı. Böleceğiz. on beş kök on ikiyi sekiz kök altıya bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, nasıl yapalım? on beş ve sekiz burada dursun. on beş, e, on ikiyi dört çarpı üç diye düşündüğümüzde iki, dört dışarıya iki çıkar. iki kök üç. E, sekiz çarpı kök altı var. E, hatta on iki ile on iki ile altıyı sadeleştirebiliriz. Oradaki işlemimizi geri alalım. Şöyle. Burayı daha kolay yapmamız gerek, gerekecek olursa şöyle daha kolay çözülür. on ikiyi e, burada ne yaptık? altıya böldüğümüzde kök iki kalır. Evet. on beş kök iki bölü sekiz olarak cevabımız Denizli şıkkı bulunacaktır.
on altıncı sorumuza bakalım. Alanı yüz yirmi olan üçgenin taban uzunluğu kök yirmi dört ise bu tabana ait yükseklik kaçtır? Şimdi üçgenin alan sorusu. Alan eşittir nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yazalım. Alanı kök yüz yirmi yazdık. Kenarımız ne? Taban uzunluğu yirmi dört. yirmi dört ile bir sayıyı çarpıyoruz. yirmi dört ile bir sayıyı çarpıyoruz. H diyelim. ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar yüz yirmi dört çıkacak. Şimdi işlemimizi yapalım. Ee, iki çarpı, bakın içler dışlar yapıyoruz. iki çarpı kök iki çarpı, şöyle yapalım. iki çarpı kök yüz yirmi eşittir yirmi dört h. H'ı bulmak için her tarafı yirmi dörde böldüğümüzde direkt cevabımız bize çıkacak. Şimdi yirmi dörtler birbirini götürdü. E, yirmi dört ve yüz yirmi A kök B şeklinde yazdığımızda kolaylıkla işlemi bulabiliriz. E, ya da yüz yirmiyi yirmi dörde bölebiliriz. Bakın şöyle yapalım. Bu işlemi iki, yüz yirmiyi nasıl dışarıya çıkartabilirsiniz arkadaşlar? E, yüz yirmiyi şöyle ayıralım. Burada yüz yirmiyi ayıralım. ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beş, bir. Evet. Şimdi buradan ne gelir? Bakın bir tane iki geliyor. O zaman dört çarpı otuz şeklinde yazıyoruz. Yani buraya bir tane iki kök otuz geliyor buradan. Aşağıda da ne var arkadaşlar? yirmi dört. E peki yirmi dördü altı çarpı dört dediğimizde iki, e, altı çarpı dörtten dördünü dışarıya iki diye alırız. iki kök altı. Bakın işlemi yapalım. iki kere iki dört kök otuz bölü iki kök altı. Şimdi dört ile iki sadeleşiyor. otuzda da altı sadeleşiyor gördüğünüz üzere. Şu kalemi kenara alalım. dördü ikiye bölüyorum arkadaşlar. iki. Kök otuzu kök altıya bölüyorum. beş çıkıyor. iki kök beş olarak cevabı Bursa şıkkı buluyoruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, on yedinci sorumuz yok. E, yeni konumuz sayı kümeleri, gerçek sayılar, devirli ondalık gösterimler. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle.